Hepinize merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün süper bir Underfoot oynayacağız. Bu arada arkadaşlar bugün Brawl Stars'a güncelleme geldi. Çok güzel oldu ekranı. O zaman biz oyunumuza girelim. Başlayalım. Bu videoda arkadaşlar, bir dakika, ne oldu oğlum? <laughs> Arkadaşlar onun başlamasına bakın. Arkadaşlar bu oyunda değişik bir ayıyız. Oyuncak ayı neyiz? Böyle değişik değişik oynayacağız. Şu anda hikayeyi anlatıyor. Yüzyıllar boyunca arı Hea'nın yönettiği altın yılların barış içinde yaşadığı bir krallık vardı. Kraliçe olarak arı kraliçesi öyle öyle gidiyor. Ta ki arılar kovanda farklı türde bir bal üretmeye başladı. Kısa süre sonra bu yeni lezzet mor renk her tarafından sevildi. Şöyle böyle böyle. Çok geçmeden arılar evreni gizemli bir şekilde mor baldan etkilediğini fark etti. Aa! Arkadaşlar biz ayı olarak bu dünyayı kurtaracağız gibi. Yani arılar mor balle değiştiler. Kötü arılar oldular. Ayıları esir aldılar. Şimdi arkadaşlar biz buyuz. Aa, B'ye yumruk atıyoruz. Arkadaşlar bana abone olup beğenmeyi benim videomu. Hazırsanız şimdi size ne olduğunu gösteriyorum. Beğen lan, abone ol. <laughs> Tabii ki arkadaşlar şaka yapıyorum. İki canımız var. Aa! Böyle de tutunabiliyor. Bir de direkt ikili. Oo! Evet. Oo! Arkadaşlar hem B'ye A'ya basınca böyle Allah! Size gösterirken öldüm. Hop! Evet oldu. Hızlıca zıplıyormuş. Hop. Tamam 3 can. B ile vur vur vur. Alta çık. Üste. Boğulma. Lan çık. Heh. Şunu mu döveceğim? Vur. Aa! Arkadaşlar basınca taşıyorum. Böyle atıyorum. Oo! Ben vahşi biriyim.
Burada ne yaptığını anlamadım. Ne oldu lan? Ve oyun burada başladı. Her şeyi öğrendik. Arkadaşlar, bu tatlış arkadaşımız bizimle arkadaş oldu. Arkamda onu şey gibi taşıyorum. Çanta gibi taşıyorum. Küçük arkadaşımızı. Allah! Şuradan gizemli bir yer var. Bir dakika. Kaplumbağa köyü mü? Şimdi hop. Ah, şuraya gittik. Oğlum yanlış yere gittik. Şimdi abi! Ya yanlış yere gidip gidip duruyor. Hop lan, lan gidiyoruz. Ya! Atla! Ya oğlum! Ne? Bunun arkadaşlarına yardım edeceğiz. Kaplumbağa köyüne gidiyoruz. Ben de oğlum ne yapıyor lan bu diyor. Reklam! Bunların arkadaşlarına yardım edecekmişim. Gel. <laughs> Geçin lan. Lan! Selamünaleyküm. Tamam kardeşim. Tamam kardeşim. Dertlerini benimle paylaştı. Sen kimsin? Abi! Hayırdır Allah. Abi eve gidelim ama. Eve bakın. Evet arkadaşlar. Oh. Hop. Arkadaşlar. Dedim. Tamam. Bir dakika. Evet. Yok.
Hop gelin lan. Hop. Abicim ne oldu? Tamam. Geliyorum. Hepinizi kurtaracağım kaplumbağalar. Ya yürü. Ne oldu lan? Lan! Lan bu kötü kaplumbağa şey yemiş bu. Var. Allah. Oha ne vurdum lan? Neredesiniz? Burada başka kutu var mı? Aa. Ya sen yine mor şeydesin bak. Ben kötü oluyor mu mor yerde? Olmuyor, ben iyiyim hep. 2 saat bir dakika bir şey deneyeceğim. Hop. Ne zaten? Aa, suyu çekiyor hop. Lan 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 suyu çek. Lan su lan su su su. Cidden şakam yok, suyu çek. Su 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 su. Aa. O ne? Gizli yer bulduk. Ayı var orada. Ayıya yardım edeceğiz gel. Lan önümü göremiyorum, bu ne? Çok karanlık arkadaşlar. Hop. Ah! Çekilin lan. Ya ben buradan geçemem ki. Ah! Ah be. Hoppa. Hoppa. Hop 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 hop. Şöyle bir şey diyeceğim. Hop hop hop. Hop hop. Hadi ah be. Aga be. Buradan atlarım bu arada oraya. Hop. Bir atla şuradan. Ya atlayalım ya. Ya kanka ya. Ayı kurtaracağız bir tane. Hadi. Hadi. Ya düzgün atla. Ya. Evet arkadaşlar, ben buradan çıkıyorum. Ya ne ayıymış. Ona bir 2 saattir yardım etmek istiyorum ya. Hop ilk buradan. Aa! Yürü git ya. Yürü git ya. Mor balığı. Git şuradan. Bayıl. Ne yapıyorsan yap. Allah'ım. Ya bu da arkama takıldı. Arkadaşlarım da arkadaşlarım. Tam arkadaşlarımı sevdi. <laughs> Ya bir oyun oynuyoruz, işine ettin sen var ya sen. Aa!
Ben bu oyunu 2 gün sonra silmezsem iyi. Ya aa! Senin gibi oyunum ben ya. Git lan. Bu da 2 saat değil. Evet, evet, evet. Ben bunu dayanmam. Ayı köyüne girdim. Evet. Ben niye buradayım ya? Ben buna yardım etmek istemiyorum. Ben ayı köyünde kalmak istiyorum. Ben sizinle arkadaşlar bu videoda eğleneceğim. Kaplumbağa köyüne gitmeyeceğim. Hadi bakayım. Ne ne ne. Sinirliyim. Herkesi döveceğim. Gelin buraya. Ah! Bu ne? Arkadaşlar altı niye kapatmışlar? Şurada bir şey mi var? Şurada bir şey mi var? Yok. Kalp al. Bir dakika canım. Gitsin bir kalp gitsin. Ama inşallah direkt ölmez. Bir kalp gitsin. Lütfen bir kalp gitsin. Bir kalp gitsin. Ölme. Bir kalp. Yardım edin. Yardım. Şuralardan mı? Bir şey diyeceğim. Ben niye buraya geldim? Arkadaşlar şimdi gerçek bir filmde yapacağım. Hazır mısınız? Bari şuradan geçeyim. O zaman hadi dalayım. Hop. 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 Ah. Ah. Of. Umarım hayır. Ne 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 ne. Aa! Canım çok acıyor. Canım çok acıyor. Ah, hayır. Arkadaşlar bir an videoda yanlış yaptım sandım. Allah'ım. Ya yine mi bu yer? Bitmedi şu deniz. Bibit. Beni. Şu denizler.
Buradan mı çıkacağız? Hop. Ya çıkamadım. Ah canım çok acıdı. Neyse annem bu taşı getirdi. Çok da ağır ama hadi hadi. Ya ördekçik biraz yardım et. Tamam. Tamam. Hadi yardım et. Tamam. Yardım ediyorum. Ah çok güzel. Çok güzel. Sen niye bu kadar güçlüsün? Aa ne yapıyorsun? Kuşları korkutma artık. <laughs> Bunu salla. Ah ağzım. Ben burada artık. De çok eğlenceli. Bu kim? Merhaba. Ben oyun kuşu öldürme hizmetine hoş geldiniz. Luna Park açıldığında yeni ürün her 8 saatte bir yeni öğeler oyun ayrıca mağazada bulunabilecek rastgele bir öğe almak için bir gabinet kutusu açabilirsin. 6 ender sınıf vardır. Yaygın, beyaz, ender, destansı, efsanevi ve kovan efsanevi öğelerden kardeşimin malını alabilirsin. Şunu bunu diyor. Senden bir şey almak istiyorum. 33 liram var. Büyük ayak izleri. Arkadaşlar. Gider bir şey diyeceğim buradan. Ah! Ya bir git. Bütün niye ayılayım kafalayım. Allah Allah ayılayım kafalayım. Korktum lan.
Ya taş neydi? Ya darlık valla. Lan gençler. Yardım et. Ah kafam. Önüme bakmadım. Ya yine bir şey. Abicim şu büyük bir lan ağacındaki. Ha, tamam. Buradan çok zor gideceğiz. Umarım beni bırakmaz. Hayır! Hayır! Anne! Buradan geçiremedim anne! Aa, boyuyorum anne! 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 Ulan bu ne? Ulan! Ah! Boğuluyordum. Hepimize geldim. Hemen yemek yemeliyim. Ama annem evde yok. Hemen kendimi kurutmak için şuraya 2 dakika bakmayın. Evet. Kuruttum kendimi. Şimdi biraz uyuyacağım. Bakmasanıza lan. Ronaldo. Ronaldo. Ya benim yatmam lazım. Ya yatamıyorum ben. Yere yatacağım hop. Anneciğim ben dışarıda uyuyacağım galiba. Aa güneş. Güneş çıkmış, hemen evimden çıkmalıyım. Ah ne oluyor lan? Aa kafam. Anne. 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 Bu böyle bak. Böyle bak. Böyle bak. Ah! Ah! Bu da ne? Ah! Daha az önce çıktığımı sandım ya. Yine mi ıslanır bir insan? Abicim ya ben bu insan değil miyim ya? Neyse. Hadi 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 gidelim. Aa bu ne be? Ya arkadaş böyle. Bu ne ya? Ah. Bu kim lan? Sen kimsin lan? Sen ayımı satın alıyorsun. Seni gözünü Allahu Ekber, bu çok korkunç. Kaç.
Oh. Yavşaktan bile geliyorum be kardeş. Ne oldu be? Yavşaktan ben her şeyimi alacağım. Yürü gitme, sana bir de para vereceğim koca kafa. Arkadaşlar. Karşıda bir oyun ayrı var. Hemen acil. Aa, ne oldu? Yardım edin. Ölemem. Ya of ya. Of ya. Bırakmadı bugün beni bu ya. Hasta olacağım. <laughs> Hapşu. Hapş. Hapş. <laughs> Çok hasta olacağım. Çok. Bana çok kızacak annem. Çok kızacak. Çok kızacak. <laughs> Hadi. Hadi. Düşeceğim. Hop, hadi atla, atla sana. Atla sana. Ya. Hadi. Hadi kurbaş. Ay artık. Nereye gidiyorum ya? Nerede evim? Hı? Ama nerede? Galiba annem bana artık izin vermeyecek. Galiba uyusam dedim. Hemen ben uyuyorum. 5 hafta sonra. Anne artık eve gidebilir miyim? Tabii ki de yavrum. Tamam anne, çok teşekkürler. Artık şuraya düşmemem lazım. He he he. Ne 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 ne. Ya ben şunu <laughs> tokatlayacağım. Aa, boksa başladım arkadaşlar ben ya. Şuraya gireceğim. Uçun lan. Yaramazlık yok. Oo, ben çok yaramazım, ben çok yaramazım, ben çok yaramazım. Başkasının evine gireceğim. Açık kapıyı.
Bu ne ya? Ya bu ne be? Gel be. Ya ulan! Gel şuraya. Gel şuraya. Ya ben bunu ne yapacağım ki? Suya atacağım. Heh, git lan. Git lan şuraya. Git lan. Gel ya, of ya, yine mi? Ah, ah, ben hemen bir yere gidelim. Gel. Tavşan sen çok özür dilerim. Arkamda giyeceğim. Ne diyorsun be? Ya, bu şey. Du, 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 du. Evet, kurulandı. Bir de düşürdüm. Kimse de hesap sormuyor. Gel. Ya bu lastik ne işe yarıyor? Neyse. Yaramazlık yok. Geç. Yaşasın. Geç tabii oldu lan. Ne oldu, ben de uğraşanday beni kışkıranday. Dun dun dun. Selamun aleyküm bana. Benim için. Ya sen gidin benden para istiyor. Para göz adam. O ne lan? Oha, bu para mı yoksa? Bu kim ya? Abi arkadaşlar, bu benim Rüştü. Rüştü ne yapıyor? Rüştü? Kavga mı çıktı? Geçen gün seni mi dövdüler? Sen değil ellemedin mi? Benim hakkımdan mı konuştun? Rüştü! Arkadaşlar, en güvendiğim arkadaşım bu benim. Değil mi Rüştü? Değil mi? Canım. Canım Rüştü benim. Rüştü. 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 Arkadaşlar, Rüştü hiç dövmem. Kendisini çok severim. Burada ne oluyor? Ha, buradan çıkmıştım zaten. Arkadaşlar, şu ara yollarda hep beni takip ediyorlar. Beni kaçırıyorlar arkadaşlar. Kaç kaç. Evet arkadaşlar, yaptım arkadaşlar. Şimdi şuradan diyeceğim. Düşme düşme. Ya kafam. Annem yine salmayacak. Ah. İyi kafama gelmedi yine. Ya yine ah. Futbol da baba. Futbol mu? Sen işini biliyorsun. Git lan. Yıkıl. Yıkıl lan. Al kafam. Ya ben şuraya giysem mi ya?